İyi ki doğdun baba.
Oley.
İyi ki doğdun baba.
Babacım, babalar günün kutlu olsun.
Babalar günü kutlu olsun. İyi ki doğdun baba.
Öpeceğim mi dedin sen beni?
İyi ki doğdun
Öp bakayım.
Babacım, iyi ki benim babam olmuşsun.
baba. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
İyi ki doğdun baba.
Baba. İyi ki doğdun baba.
Hadi gel öpeyim artık gel.
İyi ki doğdun baba.
Babalar günü kutlu olsun demedi.
İyi ki doğdun Fatih. İyi ki doğdun Fatih. İyi ki doğdun Fatih. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
Hadi gel sarıl artık bana.
İyi ki doğdun Fatih.
Asya, babalar günün kutlu olsun.
Babalar günü kutlu olsun. İyi ki doğdun baba.
Babacığım.
İyi ki doğdun baba.
Teşekkür ederim babacığım senin de.
İyi ki doğdun.
Gel öpeyim.
Kutlu olsun.
Gel babacığım.
Canım babacığım, iyi ki benim babamsın de.
İyi babam. İyi ki doğdun baba.